Evet arkadaşlar, soru çözümlerine son sürat devam ediyorum ve yirmi yedinci soruma geldim. İki tane fonksiyonumuz var. Fx eşittir üç x kare artı bir, gx eşittir eksi iki x artı üç fonksiyonlarının bir üç aralığındaki ortalama değişim hızlarının oranı nedir? Şimdi ortalama değişim hızının formülünü de hatırlamış olalım hem. F, F için konuşursam f üç fonksiyonun sağdaki en büyük olan değerden, aldığı değerden f biri çıkarıp ne yapıyordum? X'lerinin oranını alıyordum. Şimdi ben buradan neye ihtiyaç duyuyorum? F üçe ihtiyaç duyuyorum. Ne gelir? üç çarpı üçün karesi artı bir. dokuz kere üç yirmi yedi. bir daha yirmi sekiz. Tamam, burası belli. yirmi sekiz. Bir de F biri hesap edelim arkadaşlar. F bir nedir? üç çarpı birin karesi birdir. bir eklerdim. bir ekledim. dört. Peki burası dört çıkacak. Sonra arkadaşlar üç eksi birden burası iki. Burası yirmi dört bölü ikiden on iki olarak geldi. Sıra kimde? G'nin ortalama değişimini bulalım. Değişim hızını. O zaman burası da G üç eksi G bir bölü ne olacak tekrardan? Payda değişmiyor. X'lerdeki değişim. Değil, ortalama değişim hızı eğimde aslında. Ne yapıyorum? Aldıkları değerlerden X değerlerini çıkarıp oranlıyorum. Şimdi o zaman benim burada bir G üçe ihtiyacım var. Hadi G üçü hesaplayalım. O zaman eksi iki çarpı üç artı iki, e, özür dilerim üç. Eksi altı artı üçten burası eksi üç geldi. Tamam, bunu bir not ettik. Eksi üç. Sırada G bir var. G bir nedir arkadaşlar? bir kullanırsak eksi iki çarpı bir artı üçten üç eksi ikiden bir gelecektir. O zaman burada da bir eksi birim var. Arkadaşlar burası da iki. Burası ne oldu? Eksi dört bölü ikiden burayı ben eksi iki buldum. Peki soru bize ne soruyor sevgili arkadaşlar? bir ile üç aralığındaki ortalama değişim hızlarının oranını soruyor. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? on ikiyi bir alacağım. Bunu elde ettim. Bir de eksi ikiyi alacağım. Artının eksi oranı eksi altı. Sorumun cevabı C seçeneği olarak bulunmuş oldu.